Akşam merhabalar bugün. Ne beraber çok ekşili acılı crocs. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar bu videoya hoş geldiniz. Zehir kokuyor. Hadi açmadım, zehir kokuyor. Açayım mı? Buradan kokusu bile geliyor. Hı? Koklayayım dersem koklayayım. Zehir kokuyor. Koklayın. Bakın bu sizden daha büyük. Bakın. Lan. Kemik. Lan kemik gözüküyor. Kemik. Kemiğimi bakın. Evet. Tadına bakalım mı? Bence bakalım. Normal crocs. Şu an şurası yanıyor. Gayet iyi. Bir daha bu videosu gelir ha. Arkadaşım bu normal şey. Bu normali acılı ekşili crocs.
Enes, lavabo mu yoksa ee, garaj seti mi?
Dur arkadaşım.
Güzel mi?
He.
Baldan tatlı. Bir gün ben de yiyeceğim.
Arkadaşlar Yavuz delirmiş.
Delirme.
Ben. Videomuz bu kadardı. Aşağıdan kanala abone olmayı. Bay bay.